Genelinde sağanak aralıklarla etkisini göstermesine rağmen bu yağışların barajlara tesiri pek de beklendiği kadar olmadı. İstanbul'da barajlarda ölçülen yıllık yağış miktarı 10 yılın ortalamasının altına düştü. Uzmanlar doluluk oranının şimdilik kritik seviyede değilse de Kasım ayı yağışlarının önemli olduğunu söylüyor.
İstanbul'da yağış aralıklarla etkisini göstermeye başladı. Bazen sağanak şeklinde yağdı. Hatta zaman zaman su baskınlarına yol açtı. Ancak barajlara etkisi beklenen düzeyde olmadı.
İstanbul'da Eylül ayı itibariyle aralıklarla sağanak yağış etkili oluyor ama barajlardaki son duruma baktığımız zaman son 10 yılın en düşük yıllık yağış miktarına ulaşmış durumda. İstanbul'da mevcut bulunan barajlarda metrekareye 403,8 kilogram yağış aldı.
Geçmiş 10 yıla baktığınızda, hatta daha geriye baktığınızda daha kötü zamanlar olmuştur. Bu aynı dönemlerde daha yüksek barajların doluluk seviyeleri de olmuştur.
İstanbul'a su sağlayan barajlarda toplam doluluk oranı %41 seviyesinde. Uzmanlara göre bu oran kritik seviye değil. Ancak önümüzdeki dönemde yağış beklenenden az olursa sıkıntı yaşanabilir.
Kış döneminde bizim muhakkak hani karla tanışmamız lazım. Yani kar yağdığı zaman barajların seviyesi çok yüksek olacaktır. Aksi takdirde hani gittikçe de baraj seviyesi, işte kış kuraklığı dediğimiz bir döneme girdiğimiz zaman özellikle yaz ve bahar dönemlerinde ciddi sıkıntılar yol açacak ama şu dönem itibariyle %40 seviyesi çok fena gibi görünmüyor.
Uzmanlar su taşkınlarına da dikkat çekiyor. Lokal bazda etkili olan yağışların olumsuz durumlara yol açabileceğini belirtiyor.
Önümüzdeki dönemde hatta Kasım aylarının içerisine kadar bizim bölgemizde, Türkiye değil, çok şiddetli yağışların olacağı bölgeler olacaktır mutlaka. En büyük bizim dikkat edeceğimiz hususlar bölgesel taşkınlar ve sellerdir. Bu dönemde daha riskli olacaktır.